Evet arkadaşlar, şimdi Huaqiangbei'de müzeye geldik. Buranın tarihini anlatan bir müze. Şöyle arkamı göstereyim önce. Sonra size burada neler var onları göstereyim. Şöyle girer girmez buranın tarihini anlatıyor. İlginç bir şekilde İngilizce de var. Çoğu yerde İngilizce yok. Şehir şurada videoyu anlatıyor. Buradaki otelin şey herhalde bu maketi. Burada anlaşmalar anlaşmalar herhalde. Tam emin değilim ne olduğuna. Bunlar gerçek kağıtlar. O eski radyolardan. Şu yapım fabrikası. İnşaat hali. seksen üç. Bu en güncel hali. Burada resimli mesimli bir şey var.
已经看不了，不然怎么修一中啊？
Burada herhalde bunları mı yönetiyorsun? Aa bak. Bastıkça değişiyor. Şuraya bastıkça. Aa bak burada şeyler var. Ben <laughs> bunu hala Türkiye'de kullanıyorlar ha. <laughs> Bataryalar. Eski telefonlar. Vallahi buraya için eski ama <laughs> bizim için çok eski değil bunlar. <laughs> Ha, on bir çift bak, askere giderken ben bunu kullanmıştım. Akıllı telefona izin vermiyorlar diye. Şeyde de ilkokulda da bir arkadaş da bundan vardı bizde. Vay be. Yani benim, <laughs> benim için çok eski değil en azından. Sizi bilmiyorum ama. <laughs> Şurada hikayeyi anlatıyor. Burada eski bir şeyler daha var.
Bunlar, bunların çoğu hala bizim orada kullanılıyor. Ya yeni şeyler de var gerçi. Evet, eski fotoğraf makinesi. Aa, şundan bende de vardı, Atari. Direkt takıp takıp oynuyordum bilgisayara. Oha lan, Porsche anahtarı var. Bayağı Porsche anahtarı. Yok lan. Ha, çakmak herhalde. Abi U S B girişi çakmak lan. Anahtar sandım. Bunların ne olduğunu tam bilmiyorum. Herhalde dükkan şey yapmışlar burada. Konsepti yapmışlar. Eski bilgisayar kasası falan filan var. Burada eski görüntüleri var. Bu da eskinin renklendirilmiş hali herhalde. Bu da açılışı muhtemelen. Burada şöyle top gibi bir şey var. Üst tarafı şöyle su gibi. Alt tarafı parlak. İlginç. Şurada kocaman bir ekran var. Ama ses yok. Burada hangi yılda ne açıldığı var herhalde. Şurada yıl altta yılları yazıyor. Burada hareketli makineler var. Burada bir robot var. Göz kırpıyor habire. Hareket ediyor ama senin hareketinden etmiyor. Şöyle devam edelim.
大脑连接的意思。我叫洪辉，来自广东，是 IdeaGear 的开发辅助。
Burada akrep var. Herhalde bu eski şeyler bunlar.
这个是我们开发的一个呃 A I 望远镜，就是在 观察月亮或者观察鸟类的时候。
Aa, Python'la yazılmış herhalde. Onu anlatıyor. Aa, anlayan varsa Çince yazıyor gerçi.
One of my customer asked me to design something for um, wearable.
Şurada bir anakart var. Bu hareket etmiyor. Şuna basarsam anlatıyor. Buna basarsam aa, kimin yaptığını gösteriyor. Şuna basarsam aa, adam anlatıyor. Normalde böyle ama şu an çalışmıyor.
Aa, bak şunları göstereyim size. Kameradan gözükecek mi bilmiyorum. Bak şu an beyaz ya. Tut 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 tut. Bak beyaz. Bunu takınca arkasına gösteriyor. Bak başka bir tane daha gösteriyor. Bak beyaz ya. Tut. Robotun parçalarını gösteriyor. Değişik, değişik bir şey. Ondan sonra burada ne varmış? Gene bilgiler bilgiler. doksan üçte açılmış. Bu son hali. Şunu bilmiyorum. Çok fazla Çince yazdığı için her şeyi maalesef anlayamıyorum. Ama burası bak şuradan şuraya kocaman alan. Sadece bu. Neydi bu oyunun adı lan? Oyun adını hatırlayamadım ya. Bu sürekli bug'lı çıkan bir oyun var ya. Cyberpunk, Cyberpunk. Koskocaman alan. Sadece Cyberpunk. Başka hiçbir şey yok. Devam ediyoruz. Burada ne var? Burada bir şey yok. Burada gene bilgiler bilgiler. Şurada şöyle bir fütüristik bir alan. Sonra, sonrası boş mu? Şöyle bir gidelim bakalım. Boşluğa doğru gidiyoruz. Şurada bir şeyler var ama bunlar çok önemli bir şeye benzemiyor. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Ah, şurada bir şey gördüm. Ah, tuvalete geldik. Burası tuvalet. Tuvalet bile şey. Bak. <laughs> I miss you very very much. Bir sürü bir sürü gene memories or something like that. And bu da Yiğit. <laughs> Bir de şu kabukları göstereyim size. Bir de şu var mısın? Don't touch, just watch. Şurada da bir yer var da bura kapalı. Bunlar gerçek mi değil mi anlayamadım. Aşırı parlıyorlar. Gerçek değilcesine parlıyorlar.
我也在猜，但是应该是真的吧？就是这个好像看上去好像假。
Ya burayı tam anlayamadım. Yani her yerde bulunacak şeyler gibi. Çok bilgi de yok. Şu ufacık şeyde bir cümle yazı yazıyor.
贝壳都
哎，你博物馆了啊，huaqiangbei 的博物馆了咯，但是包装后面就韩国的，不是以韩国的了咯。
贝壳等于
Yani çok özel bir şey yok gibi. Bak şurada karakterlerin... Yok, eski hali değil herhalde. Eski gibi durmuyor. Ya bak şuradaki eski.
来呀，
Bu halden bu hale gelmiş. Bilgiler var. Ha bak. Duvar yazısında mesela ta eski zamanlarda o karakteri yazmışlar. Deniz hakkında bak burada da var.
欢迎去，欢迎去。
Bak. Yazı yazarak bu şeyler hakkında bilgi vermişler. Ama bilmiyorum, burası çok şey değil. Şimdi gidiyorum. Videoyu kapatıyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşeceğiz. Oo, çok beyaz bitirdik.